İftar etmiyorum olsun. Şimdi hocam sizleri görünce biraz moral buluyor. Kaç tane? 4 tane. Alıp ocak ya. İnşallah. Toplanmış bazı mağazalardan nelerden. Yani giyinmeyen kalmayacak inşallah. Bir de ikinci el var. Böyle evlerden gelin. Onlar da yani temiz. 9 ay yapacak ya bu yemeği. Onları da getirmişler. Bir de büyük traktörden gönderdi. Traktör buraya geldi. Bu caddeden millet taşıyor. Çok da görüyor. Yani küçük araba. Allah hepinizden razı olsun. Tabii başkanımdan, yardımcılardan, diğer birim müdürlerimizden. Allah razı olsun. Şimdi onların buraya gelmesi hakikaten bize bir destek oluyor. Çünkü biliyoruz ki arkamız var. Bu da bununla oluyor. İnşallah bu sene bir hayırlı bir şey de teşebbüs edildi, o da olacak. Bu şimdi başkanıma da söylediler. Evlerimiz uzak, gidip gelemiyoruz. İnşallah ulaşımı da çözecekler. Zaten başımız dara düştü mü Sayın Başkanımızı arayacağız. Gerçi diğer başkanlarımız da aynı şekilde. Bütün Şanlıurfa medyası bizi destekliyor. Yani bu bizim için çok büyük bir sevinç. Allah razı olsun, biz sık sık bekliyoruz. Gerçi bugün oruç, bir şey ikram edemedik. Bayramdan sonra inşallah kaza eder Sayın Başkanım.
Gönüllü Kuruluşlar Aşevi hakikaten yıllardır çok ciddi hizmetlerde bulunuyorlar. Allah onlardan razı olsun.
Allah cümlemize razı olsun.
Bu gönüllü kuruluşlar aşevine infakta bulunan insanlardan da Allah razı olsun. Tabii gelip buraya gördüğümüzde daha önceki ziyaretlerimizde de ifade ettik. Bir kere özellikle kendi ilçemizde, ilçemizin sosyoekonomik durumu malumunuz, herkesin malumu. Ve şu anda baktığımızda da gönüllü kuruluşlar aşevine en çok Eyyübiye ilçesinden insanlarımız geliyor.
Evet, evet.
Burada
22 sene oldu.
evet 22 sene bu, Allah razı olsun, bugüne kadar güzel bir şekilde getirmiş. Bundan sonra da aynı şekilde devam edecek.
İnşallah.
Haliyle biraz daha imkanların artırılmasıyla beraber belki biraz daha geniş insanlara da ulaşılacak.
Tabii. Allah razı olsun.
Ama önemli olan husus şu, burada bu gelen insanlarımız bir şekilde gelmişler.
Öğlen, akşam işte için yemeklerini alıyorlar. Ama buraya gelemeyecek durumda olanlar var.
Ulaşamadım.
Gelemeyenler var. Haya edip gelemeyenler var. Bizim o insanlara ulaşmamız lazım. Bizim o insanlara ulaşmak için de üzerimize çok büyük görevler düşüyor. Bu anlamda da biz kendi birimimizde, belediyemizde Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne de talimatımızı vermişiz. Bu müdürlüğümüz de saha çalışmasını yapıyor. Bu saha çalışmasından sonra da burada bu tarz aileler varsa onları da belirleyip oraya gelemiyorlarsa biz yanlarına gideceğiz. Gerekirse işte gıda yardımı yapacağız, gıda bank tarzı bir şey oluşturacağız. Ama bu gönüllü kuruluşların hepsinin tek bir çatı altında bir araya gelmesi gerekiyor. Bunların birbirinden haberli olmaları gerekiyor. Biraz önce hocamız da ifade etti. Bir vatandaş vardır 5 ayrı yerden yardım alıyor ama 5 vatandaş belki bir yerden de yardım alamıyorlar. Bununla ilgili de bir sistemin kurulması lazım. Bu anlamda da çalışmalar yapılması gerekiyor. Ben yıllardır bu işe emek veren, burada çalışan hocalarımıza, Aziz hocamız nezdinde Allah razı olsun diyoruz.
Allah razı olsun.
Allah dedim yani iki dünya saadeti, iki cihan saadeti versin onlara. Bizim birçok yükümüzü kaldırıyorlar. Özellikle biz idarecilerin yükü biraz daha ağır. Onun da farkındayız. İnşallah onların tespit ettiği sorunlar bize ulaştığında biz de üzerimize düşeni eksiksiz bir şekilde fazlasıyla yerine getireceğiz.